Dertlisin ama o candan erketin. Kavgayı sen başlattın, iki çift lafı hakettin. Candanla hukukunuz yıllara dayanmaz mı? Candan ne be şuursuz, asker arkadaşın mı? Esnafa bir kulak ver. Yeter be Alçov, yeter. Arkadaşmanız yüzünden kaç gündür kelsat işler. G pişmanım de git Ulan İstanbul'u mu çekiyorsunuz? Sen çok yanlış gelmişsin Otobüse bin Beykoz'a git Hangi otobüs? Şuradan 500 T'ye bin ikinci köprüden direkt git Geri adım atmazsan bütün mahalle gelir Kanal D binasını Gül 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 dinletin Şu dedeye baksana Adam dertten yaşlandı Bu eski fotoğrafı Boynuna hep günahı <laughs> fıstık çık çık cık, cık. ah fıstık çık çık cık, cık. ah hadi bana eyvallah. Beyaz dedeye sahip çıkalım.